Şimdi araçta supercharger var. Supercharger nedir?
Supercharger turbonun aksine gücünü egzoz gazından değil, kranga bağlı V kayışından alıyor. Bu da aracın motor içerisinde yüksek basınç oluşturmaya sağlıyor. Supercharger performansı belirli bir miktarda arttırmak için kullanılan bir ekipman. Gayet güzel bir malzeme.
Aynen.
Bence turbodan biraz daha sağlıklı. Motor içinde sıcaklık oranı turbo gibi çok fazla olmuyor.
Bir de beklemesi olmuyor değil mi? Turbo boşluğu gibi.
Tabii bir beklemesi olmuyor. Her devirde supercharger devrede. Turbo gibi 2500'de 3000 devirde basınç gelmesi beklenmiyor. Bunda her devirde motor içinde bir basınç var. Biraz daha sağlıklı turbodan. Turbo gibi tam güç üretmese de biraz daha sağlıklı bir parça. Güzel bir malzeme. Bu arabaya da güzel bir kitle uygulamışlar. Komtek. Bence başarılı olmuş. Ben yapmadım ama evet, sesi de güzel.
Sesi de güzel biraz.
Birazdan sesini de dinletiriz artık.
İşte metanol kitimiz var. Metanol kiti ne işe yarıyor abi?
Metanol kitte aracın yanma odasında oluşan yüksek sıcaklığı birazcık daha düşürmek için, birazcık daha aracın performanslı ayara göre kullanmak için kullandığımız bir ekipman. Bu ekipman da bayağı bir avantajları var bunların da. Bu olmadan çok fazla aracın ayarını açamıyoruz. Güzel bir malzeme. Bunu da herkese tavsiye ediyorum, yani kullanabilirler.
Araçta beyin olarak ne var?
Honda'nın F ve K serilerini ayar yapabilmek için Hondata'nın Flash Pro ürünü var. Onunla birlikte araca bütün haritalarını güncelleyebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Avansını, AFR'sini vesaire.
Şu an kaç beygir civarında?
Şu an araç yaklaşık 360 beygir civarında. Fakat Amerika'dan birkaç malzememiz daha var. Onlar gelince muhtemelen 400 beygir falan olacak.
Araba şekil, önümden çekil.
Ne kadar şekil?
Sayılamayacak. He.
Sana verseler ne yaparsın bunu?
Abi söylenmeyecek yer.
He, sen söyle.
Abi olmaz, sonra söylerim sana.